Biliyor musun? Artık beni üzemeyeceksin. Bunu düşündükçe rahatlıyorum. Çalışma odanda istediğin kadar vakit geçir. Dolapların senin işte. Ferah ferah. Ne aptallık. Seni zorla çiçek almaya götürmüştüm. Balkona çiçek dikersek sanki evin içinde de çiçek açacaktık. Küçük güveç kapları almıştım. Nane likör balık yapmıştım. Nereden geldi aklıma bunlar? Neyse. Aslında sayende zayıfladım da. Beni kınaman çok dokunuyordu bana. Lokmalarımı sayıyordun yemekte. Şimdi gülüyorum yazarken ama sana çatal batırmayı isterdim o anlarda. Bir pazar akşamı aniden yemeğe gelmişlerdi arkadaşlarımız. Bezelye vardı. Pilav yapmıştım. Bezelyenin kıyması kokuyor diye yemeği çöpe boşaltmıştım. Acaba o gün neden öldürmedim seni? Aslında acaba neden öldürmedim diye düşündüğüm çok an var. Ama hayret, geçip gitti hepsi. Şu anda ağlıyorum. Ağlıyorum ama kendime sinir olduğumdan ağlıyorum. Bana bütün bunları yapmana izin verdiğim için ağlıyorum. Gitmeden içimde ne varsa dökeceğim hepsini. Artık rahatladım. Artık bir başkasını seversin diye korkmayacağım. Artık eve geç kalmaktan, yemeği beğenmeyeceğinden, evde bir şeye zarar vermekten, uyumaktan, banyoda muslukları açık bırakmaktan korkmayacağım. Artık istediğim kadar ballı ekmek yerim. Çok komik. Şu anda görsem beni salya sümük ağlıyor. Sevinçten ağlar gibi. Oh, sonunda bitti. Her şeyi topladım. Bütün eşyalarımı, kitaplarımı, kasetlerimi, fotoğraflarımı, tabaklarımı, çoraplarımı, ne varsa işte. Gitmeden senin bütün fincanlarını ve mavi bardaklarını kırmak var ama...
Sevdalarım, kendimi parçalara ah, ayıramadım. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Hiçbir ayrılık yeniden yaratmıyor artık Beni alın gelin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın ve sabah olunca tüm ayrılıklar alıyor nefesimi. Kan revan içindeyim,
Niye bu kadar acıyor kalbim? Niye bu kadar zavallı hissediyorum kendimi? Nasıl yaptın bana bunu? Nasıl yaptırdım kendime bunu?
yerlerin
Bitmez sanıyordum. Bitti. Oysa ne güzel başlamıştı. Ne güzel karşılaşmıştık. Ne güzel şeyler yaşattın bana. İyi bir avukat olacaktın derdin hep. Sen inandırmıştın beni işimde yükseleceğime. Bir alttan anlamıyorsun. Cahilsin kızım. Kitaptan madde ezberlemekle olmaz avukatlık. Hayatta aç gözlerini derken de seviyordum seni. Benim için konuşuyordun. Beni uyarıyordun. Çok içki içmene, eski sevgilerini anlatmana da kızmıyordum. Çok kıskanıyordum seni. Bu kadar çok sevgilin olması kahrediyordu beni. Şimdi düşünüyorum da mahsus yapıyormuşsun demek. Oysa ilk günlerde nasıl el üstünde tutardın beni. Fotoğraflarımı çekerdin. Tamam işte itiraf edebilirim. Sen evde yokken çalışma odanı karıştırıp eski fotoğraflarını ve sevgilerine ait notlarını buldum. Hepsini okudum. Senden nefret edeceğimi daha çok sevdim seni. Deli gibi. Karşılaştığımız o sabahı anımsıyorum. Ne güzeldi. Selim Bey'in ortağı Derya Hanım senin avukatındı. Nasıl da aşıktı kadın sana. Ama sen benimle ilgilenirdin. Senin yüzünden az çekmedim o kadından. Senin yüzünden neler çekmedim ki aslında. Yemeğe çıktım o ilk akşam. Hepsini zaten niye anlatıyorum ki? Anımsamak istemeyen sensin. Bu ayrılığa nasıl da sürükledin beni. Senden nefret edeyim diye elinden geleni yaptın. Ah, ediyorum işte şimdi. Bravo bana, söylettin. Evet, vicdanın rahat değil mi şimdi? Ayrılalım diye ben dedim sana. Bu yüzden şimdi rahat rahat içiyorsundur içkini. Ve kim bilir kimin nesindir.
Telefonlarda sesin değişmişti. Evde sorunlar çıkarmaya başlamıştı. Ne yapsam beğenmiyordun. Her şeye bahane buluyordun. Ben ne yapıyordum? Katlanıyordum. Aferin bana. Neden aferin bana? Çünkü sevgime emek harcıyordum. Sevgime emek harcarken karşımdaki ne yapıyordu? Seyretmiyordu bile. Bu ilişkiyi ayrılığa hazırlıyordu. Amacı neydi? Bana söyletmek. Tamam yeter. Ayrılalım artık. Ayrıldık işte.